Yüzden Muhammed Bey bir taraftan evet takdir edilirken bir taraftan da işte bu adam bunlara niye girdi, bunu mu destekliyor falan diye de muhtemelen iftiralara da maruz kalacak. E, bu noktada e, öncelikle İslam dini cin, yani cinsel yani kimlik anlamında ve cinsellik anlamında e, maalesef ki toplumun e, etkileşimi Hristiyanlıktan ve Yahudilikten kaynaklanıyor. Niye? Çünkü Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'i al, e, cinsellikle aldatıp cennetten çıkarttığını inandıkları için kadını e, Batı kültürü kirli, şeytan, e, kötü olarak e, tanımlıyor. Gerçekten kandırmış olabilir. Adem'de değil mi? Eğer kandıran oysa. E, bu bütün kadınları kirleten ya da bütün kadınlara zarar veren bir şey değil ama e, Hristiyan kültüründe, Yahudilikte de öyle. İşte kadına kiliselerin duvarında falan kadına ayağın değerse işte kirlenirsin. E, kadın denen şeytandan uzak dur, çocuk yapmak dışında kadına değme gibi. E, kadını e, özellikle Ortodoks e, şeyinde çok fazla e, kötüleyen ve gerçekten feminizmin doğmasına da sebep olan bir e, yanlış, kötü, batıl bir anlayış var. Bu noktada zaten ben de diyorum hani feministlerle çok uğraşıyorum ama feminizmin doğuşunda evet kadın çok fazla Batı kültüründe aşağılandı, itelendi, kakalandı, işte hiçbir hakkı yoktu falan. Ama şu gelinen noktada tabii ki hak verecek bir şey yok artık, e, almadıkları hak kalmadı. Daha şu, an, şu andan itibaren de erkeklerin haklarına e, talip oldular uzun zamandır.
Kesin mi?
Bu noktada öncelikle cinsel, e, özellikle eşcinsellik son yıllarda gerçekten büyük bir tehlike. Mesela e, İmam Hatip'te e, çalışan bir psikologla sohbet etmiştik hanımla. Eskiden bunlar oluyordu çok az olarak ama utanıyorlardı, saklıyorlardı. Şimdi el ele tutuşup iki kız yanıma geliyor. Hocam biz birbirimizi seviyoruz, bunda ne var diye. En tehlikeli boyutu bu. Hani bunun artık aleni hale gelmesi, desteklenmesi, bunun bir problem olarak görülmemesi. Tabii ki burada zaten herkes dile getirdi. Ben de yıllarca uğraştım İstanbul Sözleşmesi'yle falan filan. Orada e, yani hem hükümetin politikaları çok yanlıştı ve hala bu yanlış devam ediyor.
Şu anda
Hem de işte her taraftan diziler, filmler, sosyal medya fenomenleri, işte genç e, ders çalışıyor, bir televizyon açıyor da işte e, YouTube açıyor. Orada bir eşcinsel para içerisinde yüzüyor.
Bir arada konuşalım.
Bir yere gidiyor, kadınlar toplanmışlar, ev hanımları eşcinsel şarkıcı getirmişler, akılları gitmiş böyle oynuyorlar. Yani toplumda artık şey de görüyor, iltifat da görüyor. Sen orada otur ders çalış, e, ne olacağın belli değil, e, sınavı kazanacağın belli değil falan filan. Ama bir taraftan da para içerisinde yüzen bir e, insanlar var. Ve her dizi, film işte bunlar bir şekilde yaptılar. Şimdi bütün bunların yanında söylediğim gibi iki tehlike bu e, eşcinselliği çok tetiklediğini düşünüyorum. Bir, küresel politikalar. Çünkü yeni dünya düzeni kurmak için Yahudilerin, Siyonistlerin en büyük şeyi aileyi bozmak. Aileyi bozmazsanız ulusu yıkamazsınız. Yani aileyi bozmak için de E, cinsiyeti bozmanız gerekiyor. Çünkü kadın ve erkek var oldukça birbirlerine aşık olacaklar, sevecekler, evlenecekler, evlenmek isteyecekler falan. Ama siz bundan vazgeçirebilirseniz ve kişileri kendi cinslerine yöneltebilirseniz o zaman ne olacak? Aileye gerçekten ciddi bir darbe olacak. Bu konuda da e, yeni dünya düzenciler, işte büyük sıfırlamacı, tek dünya devleti, Siyonistlerin binlerce yıllık planı feministleri kukla olarak, maşa olarak kullandılar ve kullanmaya da devam ediyorlar.
Beş dakikamız kaldı.
Feminist dernekleri çok büyük işte fonlar alıyor, çabalıyorlar. Kadınların zihinlerini bozmak için çabalıyorlar. Sürekli bir kadının aşağılandığı, sürekli bir kadının şiddete uğradığı, sürekli bir kadının erkek kötü erkekler tarafından, ya bütün erkekler kötü onlara göre düşman ilan ediyorlar. Bir kadın cinayeti demek istemiyorum çünkü kadın cinayeti demek için kadının cinsiyetinden dolayı öldürülmüş olması gerekiyor. Bizde bu ayrıma hiç dikkat etmiyorlar. Adam mal davasından öldürüyor, bilmem ne oluyor. Hemen üstüne kadın cinayeti diyorlar. O zaman erkek cinayeti diye de bir ayrım olması lazım. Ama öldürülen bir kadının e, işte sosyal medyada paylaşılmış altına böyle yorumlara bakıyorum. İşte genelde genç delikanlılar diyor ki erkek olduğumdan utandım, Allah bizim belamızı versin, bu erkekler ne kadar kötü. Bir genç kız da şöyle yazmış, diyor ki erkeklerden o kadar tiksindim ki eşcinseller bana çok daha tatlı ve çok daha zararsız geliyor. Yani bu işte küresel çapta bu işte politikalar, küresel çapta bu yapılanlar, işte okul kitaplarına kadar cinsiyet rollerinin çıkarılması, feministlerin sürekli bir gündemde kadına şiddet olaylarını tutması maalesef ki bizi bu noktaya getirdi. Bunun yanında hani bütün bunlar olurken işte biz aile yapımızda ne var? İşte dediğim gibi cinsellik konusunda bir aman susalım, konuşmayalım. Çocuğuna, evlendirmiş çocuğuna hiçbir eğitim vermeyen insanlar var. İşte hanımlarla eğitim yapıyoruz mesela. Ee, o kadar gerçekten dini konularda cahiller ki ya da işte erkek çocukları, kız çocukları ergenliğe girmiş, anne baba çok utanıyor. Kimse konuşmuyor. Ama çocuk bütün bilgileri internetten en sapık haliyle alabiliyor. Bu utanmaktan bir vazgeçmemiz gerekiyor. Hazreti, edepsizlik boyutunu söylemiyorum. Eğitim anlamında utanmaktan. Hazreti Ayşe'nin bir sözü var. Sahabe hanımları ne kadar mübarek hanımlardı ki diyor, dinlerini öğrenirken hiç utanmadılar. Her şeyi gelip Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Ama